Hasan. Ah Hasan.
Günaydın ağa.
Günaydın, günaydın. Sana bir şey soracağım. Yahu ne zamandır aklıma takıldı. Ya sen uzak doğu dövüşü bilirsin değil mi?
Kung Fu bildiğim doğrudur ağam.
Anladım. Peki bu kung fu değil mi bu? Kung fu. E nasıl bir şey? Yani adamı çok yorar mı? Yani böyle bu yaşta hık diye kalıvermeyelim burada.
Kung Fu'nun felsefesi yorar ağam. Yoksa Kung Fu'da gereksiz hiçbir harekete yer yoktur.
Ha, ey canım ey. Felsefeyse onu hallederik. Peki sana zahmet olmazsa biz bu kung fu'yu ne zaman öğrenirik?
Şimdi burada birinci ders.
Kabul.
Öyle değil ağam. Böyle boyuna boyuna.
Böyle mi?
Bileği de hareket ettireceksin.
Nasıl böyle böyle mi Hasan? Böyle böyle mi? Ha? Ya boya badananın sanatla ne alakası var ya Allah aşkına?
Her şeyin bir sanatı vardır.
Ha öyle diyorsun, anladım. Lan senin lafını dinleyen bir daha var ya iki olsun. Dur. Oluyor mu?
Şimdi ikinci derse geçebiliriz. Öyle değil ağam. Öyle değil. Böyle. Cilala, parlat. Cilala, parlat.
Ulan senden bir şey öğrenelim dedik. Konakta yapmadığım iş kalmadı. Bütün birikmiş işleri bana yaptırıyorsun ya.
Haydi ağam, cilala, parlat. Cilala, parlat.
Cilala, parlat. Oluyor mu? Oğlum boya badanayla olsaydı bu iş var ya, bu Kolpa Cemil en ala kung fu üstadı olurdu.
Yaptığın işe değil ağam, eyleme odaklan, eyleme. Çünkü kung fu aynı zamanda bir dikkat sanatıdır.
Senin o kung fu dediğinin alasını var ya, bizim oto yıkamacılar yapıyor. Aha şunu bileydin.
Haydi ağam, haydi. Cilala, parlat. Cilala, parlat.
Akıl, akıl, gel de kelime takıl. Ee, Kör Hasan'dan akıl istersen ahanda olacağı bu. Cilala, parlat. Cilala, parlat.
Ya.
Kapı. Kapı çalıyor. Cemil, koş da kapıyı aç. Cilala, parlat. Cilala, parlat.
O değil de Hasan, sen o traktörün tepesine nasıl çıktın lan?
Kung Fu'nun merdiven felsefesi.
Yeter, yeter. İyi ki bir spor yapalım dedik. Yapmadığım amelelik kalmadı spor yerine.
Buyurun. Kime geldiydiniz?
Anı çağır.
Anan geldi de. Yok yok, kaynanan geldi de.
Azrail geldi de.
Kim geldi diyeyim?
Ya şeydi, e, Karadenizli Deli Zevki'ye Zır Deli Şevki, bir de bir Azrail geldi de.
Ay, yeni gelini geldi de.
Yeni gelin mi?
De haydi.
Tamam tamam bir dakika.
Bana öğreteceğin iki tane hareket. Benim yapacağım iki depik ya. Ne bu kum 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 yeter. Of.
Ağam.
Ne?
Karadeniz'den misafirleriniz gelmiş.
Ne?
Deli Zekiye midir, Şevki midir nedir onlar gelmiş.
Oğlum yok de. Yok ağam gitti de. Gitti işi vardı gitti de. Taşındı da lan yok artık burada yaşamıyor de. Hatta hiç gelmedi de. Bir şey söyle işte.
Söyleyemem ağam. Kapının aralığından seni gördüler.
Taş yok mu ya? Taş şu ayak. Çekil, yürü lan.
Ağam ben kapıya gideyim.
Allah'ım yarabbim. Beni burada da bulmuşlar Hasan. Bilmem lazım. Kaçmam lazım. Bir yerlere saklanmam lazım. Allah! Yerinden kıpırdama. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırdır Şevki Reis, hayrola?
E, aç kapıyı da konuşalım.
Açamam.
Kalender aç kapıyı diyorum sana.
Açamam diyorum sana Şevki Reis.
Bak aç diyorum sana kalender. Bak gene bir şeyler oluyor be. Cesetler görüyorum.
Görüyorum. Ben de görüyorum.
Sen oraya nasıl gittin ya? Neyle gittin?
Kung Fu felsefesi.
Ulan bu kunkudan da felsefesinden de korkulur ben sana diyeyim bak.
Allah ise Şevki'nin başına silah dayamışlar, bizim kot kafalı muhabbet ediyor. Ya indir ulan şu silahı.
Kapıyı açayım mı benim Hasan'ım?
Artık şartlar eşitlendi ha. Aç kapıyı aç.
Bak açıyorum. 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 Açtım. Oy benim Şevki Reis'im. Ya sen nerelerde kaldın? Gözlerim yollarda kaldı. Hoş gelmişsin, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk, hoş bulduk da.
Heh.
Ha bu kunkucu çekirge zebanisi böyle kafamda dikilecek mi devamlı?
Ya artık şartlar eşitlendiğine göre değil mi benim Hasan'ım? İndirebilirsin silahı. Bak sakinleşti reisim benim.
Hoş gelmişsin Ünzile. Gel bakalım. Allah Allah Allah. Hoş gelmişsin benim anacığım. Ne? De haydi buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Gel. Gel geç, geç. Geç. Gel, gel. Gel bakalım.